Şu andaki En Quality Kargo Firması.
Evet. Salih abicim, kim gelsin ödülü vermek için?
Kargo firması dediğiniz zaman günümüzde o kadar çok öne çıktı ki, o kadar çok
Çok severiz.
Çok.
öne çıktı ki bunu anlatmaya bir haberci daha yatkın olur sanıyorum. Sevgili Doğan Şentürk, Fox Haber yayın yönetmeni buralarda mı? Doğan abi.
Fox Haber Genel Yayın Yönetmeni sevgili Doğan Şentürk'ü sahneye davet edelim. Kendisi şu an ödülü vermek üzere sahneye davet edelim.
Ödülü vermek üzere.
Tabii ödülü verecek olan kişi bu kadar yakışıklı olunca herkes fotoğrafını çekiyor tabii. Muammer Kapıcıoğlu kaptırdın yani. Peki.
Ve bu ödülü alan kargo şirketi Aras Kargo.
Aras Kargo. Aras Kargo Genel Müdürü Utku Ayyarkın'ı sahneye davet edelim efendim.
Sizi çok seviyoruz. Çok kıymetlisiniz bizim için.
Fox Haber Genel Yayın Yönetmeni Doğan Şentürk'ün elinden alıyorlar. En Quality Kargo Firması Aras Kargo ve temsilen Genel Müdürü Sayın Utku Ayyarkın. Tebrikler, başarılarınız daim olsun.
Tebrikler.
Bu yasaklı dönemde, bu yasaklı dönemde bakar mısın bak.
Kesinlikle.
Evet, hakikaten kargo olmayınca hayat olmazdı yani herhalde.
Pandemi.
Hepimizin evlerine bu bantlardan geçerek geliyor. İyi ki varlar.
Evet, hepimizin evlere hapsolduğu bir dönemde en önemli, en öne çıkan sektörlerden biri oldu değil mi kargo taşımacılığı?
Aynen.
Sektörün önemini yeni anladık.
Değil mi? Ne kadar kıymetli olduğunu. Aras Kargo'yu tebrik ediyoruz.